Hi guys bro, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Çayır.
Ben de Ali Cemal Teber.
Koyun ismi.
Arkadaşlar bugün birazdan Ahmet size bir koy gösterecek.
Çok fix.
Balıkesir hangi adadaydık?
Ee, Cunda, Cunda.
Cuda Adası'nda, Cunda, özür dilerim. Cunda Adası'ndayız. Burada bir koy keşfettik.
Evet.
Ee, ilk geleceğimiz koyun ismi neydi?
Ee, Patricia koyuydu abi.
Patricia Koyu'ydu. Patricia Koyu'nu birçok kişi arıyor. Konumda çok absürt yerleri gösteriyor. Ama bugün bir koyu keşfettik. Çaytep Koyu.
Patricia koyunun hemen altında kalıyor efendim. Böyle geliyorsunuz.
Birinci Patricia Köyü ile ikinci Patricia Köyü'nün tam ortasında.
Arasında abi. Orası.
Yani merkezi bir konum. Böyle gördüğünüz bu tabelayı görür görmez giriyorsun.
Evet, oraya biz Çaytep koyu yaptık.
Ahmet arkadaşımız bundan sonra size yardımcı olacak.
Efendim böyle geliyorsunuz, sizi muhteşem bir manzara karşılıyor. Burada herhangi bir masanızı, çadırınızı ücretsiz olarak kurabiliyorsunuz. Burada çardağımız mevcut. Müesseseden denizin berraklığı çarşaf gibi muhteşem bir vakit geçirebiliyorsunuz. Böyle güneşin batışını izleyebiliyorsunuz. Herkesi bekliyoruz. Burada her şey mevcut. Daha da ilerlere gitmeye gerek yok. Efendim.
Bir sonraki koy serüvenimizde görüşmek üzere.
Evet, herkes bir koy kuruyor. İsmini bir koy... Bunu buraları silersin abi. Burada bir sikim değil abi.
Aynen.
Herkes bir koy ismi veriyor abi. Biz de bir koy kendimize koyalım dedik.
Her yerde mesela Kleopatra var. Neden Çaytep olmasın?
<laughs> Değil mi? Aynen öyle. Her yerde Kleopatra var. Bir de neydi abi? Akvaryum.
Akvaryum, cennet koyu, Aşk Tepesi.
Akvaryum koyu. Cennet. Yeter ya böyle hadi.
Niye Çaytep yok baba?
Çaytep. Ulan bu da çay şeyi gibi oldu amına koyayım ya.
<laughs> Rize çayı gibi.
<laughs>
Çay elinden yukarı akarım yari yari akarım yari.
Çay fab. Çay elimden öte. Yarı yakarım yarı yarı yakarım.
Oğlum bu şey oluyor lan.
<laughs> Çay çay firması gibi oldu.
Horon söyleyeyim. Erzincan dizi havası oynuyoruz.
Ben dedim sana amına koyayım diye. <laughs> İsmi. Efendim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.